Rahatsız var ya.
Rahatsız ama.
Oo, bugün şeyde yakaladık bunu. Necati abinin şeyinde. Pininde. <laughs> Bir baktık orada. Bizimki de çok kaybolurdu biliyor musun? Ama keşke o günler olsa değil mi hatırlarsın?
Tabii ya. Köyde önce şenlik vardı ya. Bir bayram olurdu.
Hıdrellezler değil mi? Adada.
Hıdrellez'de millet 10 kişi, 15 kişi kuyruk böyle kalabalık kalabalık giderdi marşlara.
Adada o kavaklar da kavaklıkta değil mi?
Kadınlar böyle aynı eğlence sallanırlardı.
Bayramlarda köyde herkes gezerdi sokaklarda. Aşağı mahalle, orta mahalle kızlar.
Oyuncaklarla falan. Ama çok kalabalık oluyordu yani.
Ama kardeşim maç o zaman 500 tane vardı.
Hıdrellez çok ciddi kutlanırdı köylerde.
5-6 tane
Oturan yok değil mi?
Evlerde yumurtalar pişirilir.
evlerde durup duran yok.
Hatta renklendirilirdi onlar.
Bir de köydeki yerleri kim kullandı kimse bilmiyor.
Nasıl yapıyorlarsa bu yumurtaları.
Millet bedava kullanmıyor.
Şimdi kullanıyor bedava.
Yeşil soğan bilmem ne herkes hazırlar.
İlgilenmiyor.
Kestane, ipe kestane diziyorlardı. Yumurta falan.
Ya şimdi adam arazi olarak değerli ama
Okullarda da yerli malı haftaları olurdu o zamanlar.
Yumurta, kestane,
Yok be herkes.
araziler de dikiliyor.
yağlı yamış falan yaparlardı.
Ha.
Boş arazi görmüyorum gittiğim zaman.
Ya adamlar gidip ama adamlar gidip ne isteyeceksin ki?
Ya şimdi pirinci önden diye bir köylü pirinç yapıyor çoğu.
İcara veriyorlar. Köyde yerine yerini bırakan yok ya. Herkes icara veriyor yere.
Evet.
Boş yer yok. O Kuğurazlan orada var ya Gazi Bey'in.
Şimdi abi 200 sene de şey var.
Ya biz geçen geldim baktım
Oralarda tek.
Oralarda hep
yani geçen sene
Tütün var tütün. Köyde
Ya çek
her bütün
tütün etmiyordu.
şey.
tarlalar.